Evet değerli izleyenler, Borçka Şehir Stadı'ndan röportajlarımız devam ediyor ve karşımızda bir spor abimiz var, spor adamımız var. Kendisini bir tanıyalım.
Adım Resul Yazıcı, Kemalpaşa Spor yöneticisiyim.
Evet.
Yeni oluşumla birlikte güzel bir sezon yaşamak istiyoruz.
Evet.
Bal Ligi'ni hedefliyoruz.
Evet.
Ekonomik olarak olsun, futbolcu transferleri olarak olsun, bölgemizin en iyi transferleri ve takımını kurduğumuza inanıyoruz.
Evet.
Bugün bir açılış maçımız var işte.
İlk maç, ilk sezonun ilk maçı.
açılış Maçımız var.
Evet.
İnşallah iki takım için de hayırlısı olur. Tabii biz Kemalpaşa'yı Bal Ligi'ne çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunun için Kemalpaşa halkı, idarecileri, vatandaşı, herkes bu konuda tek yürek olmuş, tek yumruk olmuş.
Evet.
Bu yıl Kemalpaşa Spor'u üst seviyelere taşımak için elimizden gelen her şeyi yapacağımıza inanıyoruz.
Kemalpaşa Futbol Kulübü'nün sahası yok. Bununla ilgili gelişme var mı?
Şu anda resmi yazıları verdik. Devletin bir arazisi var.
Kaç yıldır resmi yazı veriliyor ama.
Yok, yok. Bu yıl çok ciddi bu konuda.
Değil mi?
Yazışmalar kaymakamlık üzerinden, Kaymakamlık üzerinden İl Özel İdaresi'nden bir heyet bekliyoruz.
Biraz ağırlığınızı koyun yani. Evet.
Biliyorsunuz Kemalpaşa'da kamu arazisi çok fazla yok. Çok sıkıntılı. Özel bir araziyle bu işi halletmeye çalıştık. Sıkıntılar çıktı. Yarı yolda kaldık. Şu anda kamu arazisinde çalışmalara başladık. Yaklaşık şöyle bir ay sonra sanırım neticesini alırız.
Evet.
İnşallah olumlu olur. Güzel bir stat yapacağız Kemalpaşa halkına, Kemalpaşa'nın geleceği için, gençleri için, çocukları için. İnanın bu sıkıntı Kemalpaşa'da çok büyük bir sorun. Gençlerin enerjisini atacağı, eğleneceği, zaman geçireceği sosyal bir faaliyet alanı yok. Bu sadece statla değil, birçok alanda da yok.
Antrenman yapacak sahanız yok.
İnanın ki yok. Hopa'ya gidiyoruz her akşam. Hopa stadı yıkılacak diyorlar. Ondan sonra bu işi Var.
var bir öyle çalışma var.
Nerede yapacağımızı bilmiyoruz. Yani bu büyük bir sıkıntı. Böyle ivedilikle yapılması gereken bir şey bu. Stat ivedilikle yapılması gereken bir şey.
Evet.
Bunu umarım tüm yani yetkililere bildirirsin sizin aracılığınızla. Teşekkürlerimizi size de sunarız.
Yetkililere böyle seslenelim arkadaş.
Yani gerçekten bu aciz bize.
Bu çabaya rağmen
Sarp sınır kapısının sıfır noktasında diyebileceğimiz bir ilçenin sosyal bir faaliyet alanı yok.
evet.
Stat yok ya, düşünün ya. Kemalpaşa Spor'un
Yani Hopa'ya antrenmana geliyorsunuz.
Evet, Hopa'ya antrenmana geliyoruz. Hopa stadı yıkılınca belki Borçka'ya geleceğiz. Belki Aravi'de de Hopa Aravi'ye gidecek. Aravi'nin takımları var, Hopa'nın takımları var. Saati, zamanı uygun olmuyor. Yani bu büyük bir sıkıntı. U13 takımı var. Yani çalışma alanımız çok kısıtlı. O konuda yetkililere buradan tekrar sizin aracınızla çağrı yapıyorum. İvedilikle bu işi yapmalar, yani bu işin üzerine düşmelerini istiyorum. Bu işi bir sonuçlandırmalarını istiyorum. Bizi bekletmemelerini istemiyorum.
Peki. Bugünkü maçta başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kemalpaşa Spor'a Bal Ligi'nde <laughs> ligi yolunda başarılar diliyorum.
İnşallah, inşallah. Sağ olun, teşekkür ederiz.